Herkese merhabalar. Evreka'nın ikinci sezonunun altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin Atala. Bu hafta Begüm ve Emre ile beraber haftanın bilimsel gelişmelerini sizlere aktaracağız. Geçen hafta Begüm'den başlamıştık. Bu hafta Emre ile başlayalım. Emre seni dinliyoruz. Bildiğiniz gibi dünyamız sonsuz miktarda kaynak barındırmıyor. Ve bu sınırlı miktardaki kaynağı koruyup dünyayı gelecekte de yaşanabilir bir gezegen yapmayı amaçlayan pek çok araştırma var elbette. Şimdi anlatacağım araştırma önemli noktalara değiniyor. Groningen Üniversitesi'nde yapılan bu araştırma dünyanın en zengin %1'lik kesminin en fakir %50'lik kısma kıyasla 50 kat daha fazla sera gazı ürettiğini ortaya koydu. Fakat tüketim alışkanlıklarını değiştirerek bu uçurumu kapatmak da mümkün gözüküyor. Araştırma, dünyadaki en zengin %20'lik kesimin tüketim kalıplarını biraz daha sürdürülebilir hale getirmesi durumunda çevresel etkilerini %25 ila %53 oranında azaltabileceğini gösteriyor. Özellikle gıda ve hizmet sektöründeki değişiklikler kritik gezegen sınırlarını güvenli seviyelere çekebilir. Örneğin kırmızı et tüketimini azaltıp daha fazla baklagil tüketmek gıda kaynaklı emisyonları %17 azaltabilir. Ancak araştırmacılar mevcut teknik çözümlerin yeterince uygulanmadığına ve hükümetlerin olumsuz davranışları teşvik eden politikalara sahip olduğuna dikkat çekiyor. Bilimsel temelli politikaların gerekliliğini vurgulayan araştırmacılar gezegen sınırlarının korunmasının mümkün olduğuna inanıyor ancak siyasi iradenin yetersiz olmasından da endişe duyuyor. Maalesef dünya düzeni şuna evrildi. Hep bugünü düşünüyoruz. Biraz da yarına bakmamız gerekiyor. Yarın düşünerek hareket edersek, yarın düşünerek bir şeyler yaparsak geleceğimizin teminatı sağlanmış olacak belki de. O yüzden biraz daha yarın düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Umarım bu tarafta güzel adımlar atılır. Dünya genelinde bu sadece şahısların atacağı adımlar değil. Tabii ki devlet ve büyük kuruluşların atacağı adımlar biz daha çok yönlendirecektir diye tahmin ediyorum. Umarım büyük adımlar atılır. Bir sonraki haberimiz Begüm'den gelecek. Evet Begüm seni dinliyoruz. Araştırmacılar polimerlerden yapılmış mikro kaplar içine yerleştirdikleri nano kaplarla organel benzeri yapılar oluşturdular. Bu protoseller gözdeki fotoreseptörleri taklit ederek ışıkla tetiklenen bir iletişim sistemi kuruyor. Gönderici hücrelerin içinde ışığa duyarlı moleküllerle kaplanmış nano kaplar bulunuyor. Işık gönderici hücreye vurduğunda bu moleküller aktive olarak nanokapları açıyor ve içerideki sapsını A'yı serbest bırakıyor. Bu madde hücreden dışarı çıkarak alıcı hücreye geçiyor. Alıcı hücrede A bir enzim tarafından floresans sinyale dönüşüyor. Bu sinyal iletişimin başarılı olduğunu gösteriyor. Gözdeki fotoreseptörlerde olduğu gibi alıcı hücrelerdeki yapı organellerde kalsiyum iyonlarına tepki veriyor. Bu sinyalin yoğunluğunu azaltarak daha hassas bir iletişim sağlıyor. Bu buluş sentetik ve doğal hücreler arasında bir iletişim ağı kurmanın temelini atıyor. Uzun vadede bu tür sistemler hastalık tedavisi, organ üretimi veya sentetik hücrelerle doku geliştirilmesi gibi tıbbi uygulamalara olanak tanıyabilir. Tıpta yeni bir trend var. Kök hücre. Her yerde duyuyoruz. Kök hücre, kök hücre, kök hücre, kök hücre. Kök hücre tedavisi gerçekten olağanüstü bir tedavi yöntemi. Yani sadece belli hastalıklarda değil artık tüm hastalıklarda kullanacağız gibi duruyor. Bu çalışmada aslında kök hücre tedavisinde yeni bir bakış açısına sahip olmamıza neden olabilir. Belki de kök hücrelere ihtiyaç duymadan, herhangi bir hücreye ihtiyaç duymadan yapay organellerle, yapay hücre yapılarıyla belki de yeni tedaviler buluruz. Umarım güzel gelişmelere sebebiyet verir bu çalışma. Bekleyip göreceğiz. Bir sonraki haberi Emre sunacak. Emre seni dinliyoruz. Şimdi sizlere gerçekten ilginç bir fosil keşfinden bahsetmek istiyorum. Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları 80 milyon yıl öncesine ait bir kuş kafatasının muhteşem bir şekilde korunmuş fosil kalıntısını buldular. Bu bulgu kuşların zekasının nasıl evrim geçirdiği konusunda çok önemli ipuçları veriyor. Bildiğiniz gibi modern kuşlar gelişmiş bilişsel yetilere sahipler. Özellikle papağanlar ve kargalar gibi belirli kuş türleri problem çözme, alet kullanma ve karmaşık sosyal davranışlar gibi ileri düzey bilişsel beceriler sergilerler. Ama bu zekanın nasıl oluştuğu uzun zamandır bir soru işaretiydi. Bulunan bu yeni fosil yani Navaornis tam da bu evrimsel geçişi gösteriyor. Navaornis'ten önce Archaeopteryx'ten bahsetmezsek olmaz darılır bize. Archaeopteryx kuşa benzer bir dinozor. Uçamayan tüylü dinozorlar ve çağdaş kuşlar arası geçişi simgeleyen en ünlü cinslerden de biri. Arkeopteryx'ten sonraki en eski kuş fosili olan Navornis'in beyni modern kuşlardan daha az gelişmiş ama Arkeopteryx'ten daha ileri seviyede. Yani kuş zekasının anahtarı işte tam bu fosilde gizli olabilir. Araştırmacılar Navornis'in ayrıntılı beyin yapısını inceleyerek kuş zekasının kökenlerine dair çok değerli bilgiler edinecekler gibi duruyor. Bu buluntu neredeyse 70 milyon yıllık bir boşluğu dolduruyor. Artık kuş zekasının ilgi çekici evrimini çok daha iyi anlayabileceğiz. Emre kargalar sanki 200 sene falan mı yaşıyordu böyle bir 170-180 sene gibi bir rakam hatırlıyorum. O bilginin kaynağı sanırsam Ata Demirer bir gösterisinde bunu söylüyordu. Ama evrim ağacı e, internet sitesinde de görebileceğiniz üzere aslında bu bilgi pek de doğru değil. En fazla 15-20 yıl yaşayabiliyorlarmış. Ata Demirer aynı gösterisinde yine kargaların kin tuttuğundan bahsediyordu. Kargalar kin tutar mı, tutmaz mı? Açıkçası şu an size bilimsel bir veri veremeyeceğim. Fakat bizim bunu konuşmamız bile ne kadar kompleks bir varlık olduğunu gösteriyor aslında kargaların. E, bu bir şehir efsanesi olsa bile gerçekten bir dayanağı olmalı ki bunu söylemişler diye tahmin ediyorum. Buradan da e, "Kargalar" adlı metal müzik eserine sahip e, Özlem Tekin'i e, acilen müzik piyasalarına tekrardan davet ediyoruz. Size, sana ihtiyacımız var Özlem Tekin, lütfen girdin. Biliyorum Özlem Tekin, şu an bir köyde e, muhtarın azasısın. Fakat gel bizim azamız ol, gel tekrar bizi şarkılarınla buluştur. Biz seni çok özledik. Evet, bir sonraki haberimiz Begüm'den gelecek. Begüm seni dinliyoruz. Bu konuştuklarımızdan sonra biraz alakasız kalıyor benim haberim ama Kopenhag Üniversitesi'nden bir araştırma ekibi çocukların yetişkinlerden daha hızlı yeni motor beceriler öğrenmediğini ortaya koydu. Hatta genç yetişkinlerin bazı becerileri daha hızlı öğrenmesine rağmen bu bilgiyi daha çabuk unuttukları bulunmuş. Çocukların daha iyi uydukları için bu konuda avantajlı oldukları düşünülüyor. Çocukların yeni becerileri daha hızlı öğrenebileceği yaygın bir inanış. Örneğin kayak yapmayı öğrenme, yeni bir dil konuşma veya dans figürlerini öğrenme gibi becerilerde çocuklar daha hızlı ilerliyor gibi kabul ediliyor. Ancak Kobanak Üniversitesi'nden araştırmacılar bu yaygın inanışa karşı çıkarak yaşa bağlı olarak motor beceri öğrenme hızının nasıl değiştiğini inceledi. Peki bu araştırma nasıl yapıldı? 132 katılımcıdan 4 farklı yaş grubuna, bunlar 8-10 yaş, 12-14 yaş, 16-18 yaş ve 20-30 yaş olacak şekilde motor beceri testi uygulandı. Katılımcılar bir bilgisayar ekranında hızlı ve hassas parmak hareketleriyle bir imleci hareket ettirmeyi öğrendiler. Performansları görev tanıtımının hemen ardından eğitim sırasında ve 24 saat sonra tekrar ölçüldü. Araştırma, 16-18 yaş ve 20-30 yaş arasındaki katılımcıların çocuklardan daha hızlı motor becerileri kazandığını gösterdi. Genç yetişkinler ve ergenler çocuklardan daha fazla gelişim gösteriyor yani. Bunun en havası nedeni yetişkinlerin bilişsel gelişiminin daha ileri olması ve daha iyi bir bilgi işleme yeteneği sunması. Aslında çocuklar uykudan daha fazla yararlanıyor. Ancak gece boyunca hatırlama konusunda çocuklar bir adım önde. Çalışma çocukların öğrenme sürecinin ardından uyuduklarında becerilerini daha iyi pekiştirdiğini ve hafızalarını güçlendirdiğini ortaya koydu. Yetişkinler ise bir miktar yetenek kaybı yaşıyorlar. Bu çocukların öğrenme ve hafıza süreçlerinde uykuya bağlı daha büyük bir avantaj sağladığını gösteriyor. Ayrıca çocukların daha fazla uyuması ve gün boyunca daha az dikkat dağıtıcı faktörle karşılaşması öğrenmelerine katkı sağlıyor. Bu araştırma yaşa bağlı öğrenme farklarını anlamamıza yardımcı olabilir ve özellikle spor, müzik gibi beceri gerektiren alanlarda eğitim yöntemlerini geliştirebilir. Ayrıca fiziksel rehabilitasyon süreçlerinde de faydalı olacağı kesin. Çocuklar ve yetişkinler için eğitim programları tasarlanırken her yaş grubunun öğrenme özelliklerine göre optimize edilmiş yöntemler kullanılabilir. Hani burada iki tıp okuyan arkadaşın yanında biyoloji konuşmam aslında hiç benim görevim değil. Ama benim bildiğim kadarıyla şeyi hep görmüşümdür hayatımda. Mesela bebekler çok kolay dili öğrenirler. Veya dili öğrenme süreçleri onlar için daha hızlı işler gibi bir durum olduğunu sanıyordum. Hala belki bu bilgi doğrudur ama senin paylaştığın haber de bu durumla biraz çelişiyor gibi gözüküyor benim aslında. Belki ilerideki araştırmalar bu konudaki bu çelişkiyi de sonlandırabilir. Umarım bu konudaki gerçekliğe ulaşarak aslında öğrenme mekanizmamızın nasıl olduğunu ileride çok daha iyi anlayabiliriz. Evet Emre aslında bu haberi ben ilk okuduğumda benim için şu da çok ilginç gelmişti. Her zaman denir ya mesela eğitim sisteminde bir file yüzmeyi öğretmeye çalışıyoruz. Ama işte mesela bir balığa da ağaç tırmanmasını öğretmeye çalışıyoruz gibi yani böyle farklı karikatürler aslında çocukların kendi ilgi alanları üzerinden onlar özelleşmiş yani optimize eğitim. Diye bahsettiğim şey aslında bu biraz beyin aslında buna programlı bir şekilde ve buna hazır bir biçimde var olarak aslında çocukta yere geliyor. Yani biz üstüne ne kadar koymaya çalışırsak koymaya çalışalım bir insanın ilgi alanı veya yatkınlıkları ne olursa olsun inanılmaz bir etkiye sahip hayatında ve öğrenme becerilerinde. Evet. Evrekan'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bilimle kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.